Videoya bir like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın arkadaşlar. Hakikaten like tuşuna basın arkadaşlar, çünkü bu aralar bayağı düşük izlenmeler gelmeye başladı. Benim de vaktim olmadığı için çok yani çok günler videolar paylaşamadım. Bir iki gündür de video paylaşmıyorum. O yüzden biraz az izlenme gelmeye başlamış. Ondan önceki videolarda falan. Ee, niye arkadaşlar geri gelen çarka bakacağız dedim. Çünkü geri yeni, yani eski setler geri gelmiş. Bu defa set çıkma ihtimali biraz yüksek çünkü iki tane set var burada destansı. Yani bu iki set de baya, yani bu iki seti ben seviyorum. Yani bak bu set daha güzel, sadece şu arka kısmı şu geniş olmasaydı bu yan kısmı falan, arka alt kısmı yani daha güzel olurdu ama böyle de güzel bence. Ee, bunun Öfke Kraliçesi seti ismi. Güzel bir set. Bunun şöyle bir hemen başlığı var arkadaşlar, onu da göstereyim. Ee, bu başlık yani hiç göstermeme gerek yokmuş. Çok iğrenç bir başlık. Seti ama güzel. Şöyle bir tane set daha var arkadaşlar. Bu set de güzel bir set. Belki de buna, bunun hayranı olanlar da vardır ama ben bunu sadece güzel buluyorum yani. Soytarı seti. Yani olsa hayır demem yani. Bunun başlığı da var. Bu da bayağı bir bar, yani berbat. Bu başlıkta bence. Kötü yani bu başlıkta yani. Neyse, belki güzel, yani güzel görenler vardır bu başlığı. Şöyle bir tane ne var bu? Maskesi. Öfke Kraliçesi maskesi. E bu maske bende mobile'da olmalıydı. Güzel bir maske bu. O kadar da güzel olmasa da. Ee, başka burada bir şey yok. Bir dakika hemen şuradan da bakın. Bir defa da açacağız arkadaşlar. Ee, o bu M yedi de geri, geri gelmiş. Buna buradan bakamıyoruz benim bildiğim kadar. Evet, bakamıyoruz. Neyse arkadaşlar. Fazla ne etmeyelim. Ee, hemen şuradan şöyle on U C, on B C'ye, U C yediye, U C'ye dönüştük. Açtım. Ya büyük ihtimal bir parça verecekti, onu da verdi zaten. Ya buradan ben hiçbir zaman yani set çıkartamadım. Hiçbir tane bile destansı çıkartamadım. Sadece bu kardeşimin hesabı, o çıkartmıştı burada bir tane başlık destansı. Yani ben bana hiçbir şey çıkmadı buradan destansı. Eskiden oynadığım zamanlarda bak şu, şu başlığı çıkartmıştı. Bak üstte gördüğünüz. Yüklü değil, yüklemeyeceğim zaten. Yani böyle arkadaşlar. Şimdiden bu olanlara inşallah çıkar. Olanlara da inşallah nasip olur, açarlar. Ee, güzel bir açım yapar herkes. Açmak isteyenler. Ee, ben açamayacağım. Sadece her gün beş B C toplayarak öyle açacağım. Her neyse böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu tarzda videoların devam gelmesini istiyorsanız bu videoya bir like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir de Çıkmadan önce bağlantıyı da kopyalamayı unutmayın. Bağlantıyı kopyalayıp yoruma da yapıştırın. Ee, yani keşfete, yani daha keşfete düşelim, yani daha çok izlenelim. Bayağı izlenme düştü çünkü. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.